Size insanlarda bulunan o mucizevi frekansı anlatacağım. Tam 20 dakika kadar kısa bir sürede virüse, gribe, kansere ve psikolojik şikayetlere karşı frekansımızı yükselterek bağışıklık sistemimizi güçlü bir şekilde savaşır hale getirmemiz mümkün. Bilim adamlarının yaptığı araştırmalarda sağlıklı insanların frekansı ortalama saniyede 68 ila 70 MHz arasında bulunduğu, fakat virüs, grip, kanser ve psikolojik sıkıntılar başta olmak üzere birçok hastalıklarda bu frekans değerlerinin ortalama 40 ila 45 MHz'e kadar düştüğünü fark etmişler. Daha da ötesi, eğer bir insanın frekansı 25 MHz değerine kadar düşerse bu durumda da bağışıklık sistemimizin tamamen çöktüğünü ve maalesef o andan itibaren yaşamın son bulmaya başladığını tespit etmişlerdir. Bilim adamları bu olayı şöyle örneklendirmişlerdir. Ev elektriğinde bulunan düzenli gerilim nasıl düştüğünde ışıklar iyi yanamaz ve evdeki elektrikli aletler, makineler arıza yapmaya başlıyorsa, insandaki frekans düştüğünde de aynı mantıkla tüm vücutta sorunlar çıkmaya başlıyor. Ve bundan dolayı elimizi kaldırmak bile bize çok zor gelir, takatsiz kalırız, halsizlik başlar. Peki bu frekansları nasıl yükseltiriz? Şimdi ona bakalım. Frewell frekans bantları kişilerin auralarının etki alanı içerisinde vücutta herhangi bir yere yapıştırıldıktan 20 dakika sonra etkisini göstermeye başlar. Frekans seviyeleri normale dönmeye başlayan vücudumuz bağışıklık sistemini en etkin şekilde ortaya koyarak virüs ve hastalıklara karşı o andan itibaren savaşmaya başlar. Frewell frekans bantlarını direkt vücuda yapıştırmanız gerekmediği için herhangi bir alerjik reaksiyon gösterme ihtimali yoktur. Kemerinize, elbisenize ya da atlet gibi iç çamaşırlar dahil her yere yapıştırılıp kolayca çıkarılabilen ve küçük boyutu nedeniyle görünümsel sorun oluşturmayan sizin mükemmel bir frekans destekçinizdir. Frewell frekans bantları tamamen doğal içeriğe sahip olduğundan hiçbir yan etkisi bulunmamaktadır. www.freewell.com.